Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi. İman ve Nifak. Bil ki Allah Celle Celaluhu'nun birliğini ve peygamberlerin Allah tarafından getirdiklerini tasdik etmekten ibaret olan imanın kemali, iyi amellerin ziyadesiyledir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur: Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sonra şüpheye düşmeyip Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla mücahede ederler. İşte onlar imanlarında sebat edenlerin ta kendileridir. Fakat iyi kimse Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlerine iman eden, malını Allah sevgisiyle akrabaya, yetimlere, yoksullara, yolda kalmış yolculara, dilenenlere ve esirlere veren, namazı dosdoğru kılan, zekatı ödeyen, sözleştikleri zaman sözlerini yerine getirenler, sıkıntıda ve hastalıkta ve savaşın kızıştığı anlarda sabır ve metanet gösterenlerdir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu burada ahde vefa, musibetlere sabır gibi yirmi haslet şart koştu. Sonra da buyurdu ki, onlar sadakat gösterenlerdir. Yine şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu: Allah içinizden iman etmiş olanlarla kendilerine ilim verilmiş bulunanların derecelerini arttırır. Size ne oluyor ki iman ettikten sonra yine Allah yolunda harcamıyorsunuz? Oysa ki göklerin ve yerin bütün mirası Allah'ındır. İçinizde fetihten önce Allah yolunda harcayan ve savaşan kimseler diğerleriyle bir olmaz. Onlar derece itibariyle fetihten sonra harcayan ve savaşanlardan çok büyüktür. Bununla beraber Allah bu iki zümreden her birine en güzel olanı vaat etti. Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdardır. Onlar Allah'ın rızasına tabi olanlarsa Allah indinde derece derecedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: İman çıplaktır, elbisesi takvadır. İmanın yetmiş küsur kapısı vardır. En ednası yolda Müslümanlara eza verecek şeyleri gidermektir.
Bu hadisler imanın kemalinin iyi amellerle sıkı sıkıya irtibatlı olduğunu gösterir. İmanın kemali için kişinin nifaktan, iki yüzlülük ve dinde riyadan ve gizli şirkten uzak olması gerektiği hususuna gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Dört şey kimde varsa o halis münafıktır. İsterse oruç da tutmakta, namaz da kılmakta ve kendisinin mümin olduğunu da zannetmekte olsun. bir. Sözüne yalan karıştırıyorsa. iki. Söz verdiği zaman sözünde durmuyorsa. üç. Emanete hıyanet ediyorsa. dört. Arası açıldığı kişinin kusurlarını ortaya döküyorsa. Allah ondan razı olsun. Ebu Said el-Hudri'nin rivayet ettiğine göre bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları söyledi. Kalpler dört türlüdür. bir. Pürüzsüz kalp. Bunda aydınlatıcı bir kandil vardır. Bu kalp müminin kalbidir. iki. Meyilli kalp. Bunda iman da vardır, nifak da. Ondaki iman bir bitkiye benzer ki tatlı su onu büyütür. Nifaksa bir çıbana benzer. Kanlı irin bu çıbanı geliştirir. Bir kalpte bu maddelerden hangisi baskın çıkarsa o kalbe onunla hükmedilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bu ümmetin münafıklarının ekserisi kurralardır. Yine bir hadiste şöyle buyrulur. Benim ümmetimde şirk, karıncanın karanlık gecede siyah taşın üzerinde yürümesinden daha gizlidir. Allah ondan razı olsun. Huzeyfe şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kişi konuştuğu bir tek kelime sebebiyle ölünceye kadar münafık sayılırdı. Ben o kelimeyi sizin birinizden günde on defa duyuyorum. Bir alim şöyle der. Münafıklığa en yakın kimse kendisinin nifaktan beri bulunduğunu sanan kimsedir. Huzeyfe der ki, bugün münafıklar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındakinden daha çoktur. Onlar nifaklarını gizlerlerdi. Bugünküler bunu aşikare yapıyorlar. Gizli nifak, imanın sıdkına ve kemaline karşıdır. Münafıklıktan en uzak olan, ondan en çok korkandır. Münafıklığa en yakın bulunansa, kendisinin nifaktan beri olduğunu sanandır.
Bir ara Hasan-ı Basri Hazretlerine dendi ki, bu zamanda nifak yoktur. Hasan-ı Basri Hazretleri cevap verdi. Eğer bütün münafıklar ölmüş olsaydı, yolda konuşacak adam bulamazdınız. Yine Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle der. Eğer münafıkların günahları yeryüzündeki bitkiler gibi bitseydi, ayak basacak yer bulamazdık. Birisi Haccac zalim aleyhinde konuşup duruyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu bunu duyunca adama şöyle dedi. Eğer Haccac burada olup da bu sözlerini duysaydı yine konuşur muydun? Adam dedi ki, hayır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu tip halleri münafıklık sayardık. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim dünyada iki dilli, iki sözlü olursa Allah Celle Celaluhu da ahirette onu iki dilli yapar. İnsanların en şerlisi şunlara bir yüzle, şunlara da başka bir yüzle gelen iki yüzlüler münafıklardır. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Bir defasında Hasan-ı Basri Hazretlerine bir kısım insanlar biz nifaktan korkmuyoruz diyorlar. Ne dersiniz diye soruldu. Şu cevabı verdi. Allah'a yeminle söylerim ki nifaktan beri bulunduğuma emin olmam benim için yerde oluklardan altın akmasından daha hayırlıdır. Yine Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle der. Konuşmalarda, kalpte, gizlilik ve aşikarlıktaki uymamazlıklar nifaktandır. Allah ondan razı olsun. Birisi Huzeyfe'ye dedi ki, ben münafık olmaktan korkuyorum. Huzeyfe cevap verdi. Eğer sen münafık olsaydın nifaktan korkmazdın. Zira münafık kendisinde nifak bulunmadığından emindir. Allah ondan razı olsun. İbni Ebi Müleyke der ki, ben sahabeden yüz otuz kişiye yetiştim. Hepsi de nifaktan korkarlardı. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinden bir toplulukla birlikte oturuyorlardı. Ashab bir adamdan bahsettiler ve onu çok methettiler. Bu sırada o adam çıktı geldi. Yeni abdest almıştı. Yüzünden abdest suyunun damlacıkları damlıyordu. Nalınlarını eline almıştı. İki gözü arasında secde eseri vardı. Sahabe, ey Allah'ın Resulü, sana kendisinden bahsettiğimiz şahıs işte budur dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki, Ben onun yüzünde şeytandan bir karalık görüyorum. Adam geldi, selam verdi. Topluluğun yanına oturdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, Allah için senden rica ediyorum. Doğru söyle. Buraya gelirken bunların içinde benden hayırlısı yok diye kalbinden geçirdin mi, geçirmedin mi? Adam evet diye cevap verdi. Bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında şöyle buyurdu. Allah'ım, bildiğim ve bilmediğim şeyler için senin mağfiretini isterim. Kendisine dendi ki, ey Allah'ın Resulü, korkuyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ne şey beni emin kılabilir ki kalpler Allah Celle Celaluhu'nun kudret parmaklarından iki parmak arasındadır. Onları dilediği gibi çevirir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, halbuki o gün hiç hesap etmedikleri şeyler Allah tarafından karşılarına çıkarılmıştır. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Sakati der ki, eğer bir insan bir bahçeye girse, bu bahçede her cins ağaç ve her çeşit kuşlar bulunsa ve bütün bu ayrı cins kuşlar o insana aynı bir lisanla selamun aleyküm ey Allah'ın velisi dese de nefsi buna mutmain olsa o kuşların elinde bir esir olur. İşte bu misalde olduğu gibi yukarıdan beri nifak ve gizli şirk hakkında kaydettiklerimiz ayrı ayrı kişilerin sözleri olduğu halde hepsi de bir dille aynı şeyi nifak ve gizli şirkin inceliğini ve dolayısıyla meselenin çok tehlikeli olduğunu ve nifaktan emin olunamayacağını ifade ediyorlar. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisinde münafıklık alameti bulunup bulunmadığını Hazreti Huzeyfe'den sorardı. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Ebu Süleyman Darani der ki, ben bazı kumandanlardan bir şeyler işittim. Bunu tenkit etmek istedim. Fakat benim öldürülmemi emretmelerinden korkarak tenkitten vazgeçtim. Bunu yaparken ölümden değil, kalbime münafıklık gelmesinden, halkın hakkı müdafaa yolunda öldü demeleri mülahazasının kalbimden geçme ihtimalinden korktum. Bu yüzden tenkitten vazgeçtim. Bu çeşit şeyler imanın hakikati, sıdkı, kemali ve saflığıyla çelişir. Aslıyla çelişmez. Nifak ikidir. Birincisi, dinden çıkarır, küfre sokar, ebedi cehennemlikler zümresinin yoluna katar. İkincisi, uzun müddet kişinin cehennemde kalmasına veya cennette derecesinin noksanlaşmasına ve sıddıklar mertebesinden düşmesine sebep olur.